Yaparsın ikinci kontrol. Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni İsmail Önder. Şimdi size altıncı sınıf kitabımdan ortak katlarla ilgili, ortak kat konusuyla ilgili yeni nesil birinci sorunun çözümünü yapacağım. Bakalım, her zaman yeni nesil soruda şekil olmak zorunda değil. Bazen okuduğun anlama üzerinde de sorulabilir. Bu soruda okuduğun anlama üzerine sorulmuş bir soru. doksan ve T sayıları iki basamaklı bir doğal sayıdır. Yani burada T iki basamaklı bir doğal sayı olduğunu söylüyor. Trabzon'da yaşayan Ayşe doksan ve T doğal sayılarının ortak bölenlerini bulmak istiyor. Ayşe'nin bulduğu ortak bölen sayısı en fazla oluyor. Buna göre T aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere bakın T iki basamaklı bir sayıysa ve ortak böleni en çok olmasını istiyorsak biz kesinlikle T sayısının doksanın bölenlerinden olmak zorunda. T doksanın bölenleri olmak zorunda. Bakın birbirinin katı olan iki sayının en büyük ortak bölen sayısını, ortak bölen sayısını bul- bulmak istiyorsak bu şu demektir. Küçük sayının, bakın birbirinin katı olduğunda küçük sayının bölen sayısı bize iki sayının ortak bölen adetini verir. O zaman burada şunu demek istiyorum. Mesela doksana otuz aldık ya, otuzun bölen sayı adeti ne? Bizim doksan ile otuzun ortak bölen sayı adetine eşittir. Bir kere o doksanın bölenleri olacağı için elli doksanın böleni olmadığı için eledik. Bakarsak burada gözünüze kestirin artık. Şıklardan yapabilirsiniz. Ne en çokun, hangi sayının en çok pozitif böleni var? on beşin mi? otuzun mu? kırk beşin mi? Sanki şurada otuzun daha fazlaymış gibi duruyor. Bir deneyelim. Bakacağız, deneyeceğiz artık. Tek tek yapacağız. otuzun bölenleri. Ya da şuradan da yapabilirsiniz. Bakın. Bakın. Asal sayının kuvvetleri çarpımı şeklinde yazarsak on beş üç çarpı beş. Kuvvetleri bir. bir arttır iki. iki kere iki dört. on beşin dört tane pozitif bölen sayısı var demektir. O zaman T on beş olursa bunu doksan ve on beş sayısının ortak bölen sayısı dört olur. otuz. iki çarpı üç çarpı beş. Kuvvetleri bir arttır. Çarpı ikiden sekiz. Demek ki bakın T otuz olursa doksan ve otuz doğal sayıların ortak bölen sayısı sekiz tanedir. kırk beş. üçün karesi çarpı beş. Asal sayının kuvvetleri çarpımı şeklinde yazdığımda kuvvetleri bir arttırdığımda direkt pozitif bölen sayısını bulurum. iki bir daha üç. üç kere iki altı. Bizde en fazla olmasını istemişti. O zaman pozitif bölen sayısı en çok olan şık T olmak zorunda. Buralardan bakarsak pozitif bölen sayısı en fazla olan otuz olduğu için T otuzdur. Bir sonraki soruda görüşmek üzere sevgili öğrenciler. Hoşça kalınız.